Merhaba Falastra ekranlarından, merhaba Falastra takipçileri. Ben astroloji eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? bir yedi Mart iki bin yirmi bir haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında. Yükselen yay burcu, Güneş burcu yay olan takipçilerim. Haydi bakalım. Bu hafta sizin için de oldukça önemli. Çünkü siz ateş elementisiniz. Sizin yöneticiniz Jüpiter, Kova elementinde ve geçen hafta Jüpiter otuz Kasım'da gerçekleşen İkizler Burcu'ndaki e, tutulmanın etkisini tetiklemek üzere Kuzey Ay düğümü İkizler'le bir üçgen açı yapmaya başladı. Şimdi İkizler Burcu ve tutulmalar söz konusuysa bu sene ay düğümlerinde başrolde ve tutulmada siz varsınız. Sonuçta karşıt burcunuzda olan bir tetiklemeyi yöneticiniz gerçekleştiriyor. Bu ne demek? Dolayısıyla artık fragman değil, tutulmalarla ilgili gerçek hikaye, gerçek filmler hayatımıza gelmeye başlıyor. Şimdi bu hafta bu kadar hava elementi gökyüzündeyken geçen hafta yöneticinizle başlayan üçgen açı bu hafta Merkür artık biliyorsunuz düz harekete geçti. Merkür'ün Kova burcundaki ikizler, Kuzey Ay düğümü ikizlerle üçgen açı etkisi hızlı bir şekilde sürüyor ve hayatımıza tutulmanın gerçekten kadersel ve gerçek hikayeleri gelmeye başladı. dört Mart itibarıyla da Mars, bütün enerjimizi verdiğimiz alanımız artık İkizler Burcu'na geçiyor. Evet, tam anlamıyla karşıt burcunuz tetiklenmişken, bu kadar hava elementi ve tutulma etkileri gökyüzündeyken, hadi bakalım evrensel aşk tarotu kartlarımı da şu açılıma bir ekleyeyim. Bakalım bize neler söylüyor. Bu hafta bize neler getiriyor? Çabalar, gayretler, mücadeleler ama tipik bir yay gibi davranmaya devam ediyorsunuz. Daha aklı başında, daha sorumluluk sahibi, daha bıcır bıcır ve daha net istediğinizi bilerek hareket etmeniz gerektiğini ısrarla söylüyorum size. Evet, sosyal, dışa dönük, neşeli, eğlenceli, bazı şeylerin üstünü kapatıyorsunuz ama bir gerçek var, kapatarak bazı şeyler olmuyor. Gerçeklikleri görmek gerekiyor. Kartımda bunları söylüyor. Emek verdiğiniz alanda yoruldum, of puf demek yok. Mücadeleye, emeğe devam diyor. Görmediğiniz gerçekler, suistimal edildiğiniz durumlar ya da görmek istemedikleriniz, göstermek istemedikleriniz yine bu hafta önünüze gelecek. Aşk var mı? Evet var. Ama sanki birazcık bu durumu çok ciddiye almadan biraz kafa dağıtmak, birazcık böyle hayatım renklensin. Ya olduğu kadar e, hani ikimiz de çok e, iyi anlaşıyoruz. E, bakalım bir önümüzdeki zaman dilimi gösterecek gibi bir rahatlıkla hayatınıza devam ediyorsunuz.
Bakın ben size hep söylüyorum. Özellikle geçen sene Oğlak enerjisi sizi parasal konularda bir hizaya sokmaya çalışmışken hala bazı yay burçları dersini almamış görünüyor ki bu hafta ders alacağı konular zaten karşısına gelecek. Şimdi rahatlama çıktı kartınızda. Ah, bu kartların karşılığında tabii ki. Ama rahatlamamanız gereken bir süreç diyor ben. Bence burada kartlar bizi uyarıyor. Rahatlama, sorumluluklarını unutma. Bak bu yerlerden sınavın gelecek diyor. Bakalım ikili ilişkilerle ilgili kartlarım neleri söylüyor. Bakalım eril enerji neleri söylüyor. <laughs> Aşklar mı var? Vallahi bugün hep ikiz ruhlardan gidiyorum ama bu kadar kadersel etkiler, tutulmaların etkisi. Evet, ilahi plan tarafından bir yaratılan çiftler, partnerler bir araya gelecek. Tutulmaların etkisiyle haydi bakalım. Haydi bakalım sevgili yaylar. Evet, tipik yay erkeği. Ee, seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentini açıklama getirmekten, vaatlerinde bulunmamı istemenden ve sürekli böyle altına hani bir takım bir şeylerin ne var diye kurcalamandan rahatsızlık duyuyorum diyor. Seni kendime hazır hissedinceye kadar aramayacağım diyor. Tipik yay burcu erkeğinin tavrı. Size ne dedim bakın bu kart için? Güzel gidiyor, iyi gidiyor. Ay çok üstüme gelmeyin, kafamı dağıtıyorum. Enerjisi güzel. Bakalım önümüzdeki günler ilişkimize ne getirecek tavrında devam edeceğini söyledim. Çünkü bazı konu durumlarla ilgili çok zora gelmiyor. Biraz daha rahatlamış gibi görünüyor ama öncelikle hayatınla ilgili maddi ve ekonomik anlamda bazı sorumlulukları var. Yay dişil enerjisi daha fazla ikiz ruh, ikiz enerji, doğru partnerle ilgili sanki birazcık böyle yay dişil enerjilere özellikle İkizler Burcu'ndaki tutulma etkisi biraz daha sorumluluk alacağı ya da ruhsal anlamda birbirine daha yakın hissettikleri partnerler gelecek gibi görünüyor. Ama yay erilinin sanki biraz daha zamanı var. Bilmiyorum artık kartlarım bunu söyledi. Sizler bana geri dönüşlerinizi, hikayelerinizi anlatacaksınız. Evet, yükselen yay ve güneş burcu yaylar için kartlarım bu hafta bunları söyledi. Haydi bakalım, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.